Fenerbahçeli Bukowski kanalından herkese yeniden gönül dolusu sevgiler arkadaşlar. Evet, Fenerbahçe Beko ile ilgili yeni sezona dair transfer haberleri hız kesmiyor. Bugün yine yurt dışı kaynaklı bir transfer haberiyle sizlerle beraber olacağız. Fenerbahçe gelecek sezon kısa rotasyonu, guard rotasyonu için şimdiden hazırlıklara, çalışmalara başladı. Hazırsanız bu transferin detayıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Başlıyoruz. Son dönemlerdeki performansıyla Euroleague'de playoff'a kalmayı garantileyen ve playoff'ta da C S K A Moskova ile eşleşen Fenerbahçe gelecek sezon transfer çalışmalarına şimdiden başladı. İtalyan gazeteci Matteo Andriani'nin haberine göre sezon içinde yaptığı hamlelerle önemli çıkış yakalayan Fenerbahçe Beko gelecek yıl için Panathinaikos'un yıldızı Nemanja Nedovic'i kadrosuna katmak istiyor. Haberde oyuncu ile Real Madrid'le ilgilendiği de belirtiliyor. Bu sezon için Bobby Dixon'ın ciddi olarak yaşlanmış olması, Fenerbahçe'nin sezon içerisinde Alex Perez'ten de istediği verimi alamamış olması nedeniyle Fenerbahçe gelecek sezon için iyi bir guard, e, transferi yapmayı planlıyor. E, bu noktada öne çıkan isimlerden biri de haberimizde de söylediğimiz gibi, e, Nemanja Nedovic. Özellikle kariyerinde önemli takımlar olduğunu gördüğümüz Sırp guard için Fenerbahçe'nin ciddi bastırdığını söylemek mümkün. E, Nedovic'in kariyerine baktığımızda Kızıl Yıldız, e, Rytas, Golden State Warriors, Valencia Basket, Unicaja Malaga, Olimpia Milano ve son olarak Panathinaikos formalarını giydiğini görüyoruz. Oyuncu gerçekten etkileyici bir oyuncu, etkileyici bir şutör. E, zaman zaman kontrol edilmesi kolay olmayan bir skorer. Ancak Fenerbahçe gelecek sezon için böyle delici, skorer bir guard arıyor. Bunu da söylemek lazım. İsterseniz şimdi Nedovic'in kariyeri ve oyuncunun temel özellikleri hakkında bilgilendirici videomuza devam edelim. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu bir doksan iki boyundaki Sırp guard rebound katkısıyla ve üç nokta altı asist ortalamasıyla oynarken özellikle iki sayılık, e, atışlarda yüzde elli bir nokta yedilik bir başarıya, üç sayılık ortalamalarda ise yüzde otuz altı nokta beşlik bir öne çıkan adaylar arasında olmaya devam ediyor. Peki oyuncunun güçlü yönleri nedir ya da gelişime açık yönleri nedir? İsterseniz biraz da onları konuşalım.
Arkadaşlar, Nemanja Nedovic'i bir point guard olarak güçlü özelliklerini değerlendirdiğimizde oyuncunun en temel bence kuvvetli özelliği atletik ve patlayıcı bir point guard olması. Özellikle açık alanda ilk adımının hızlı hızı sayesinde ve etkili crossoverlarıyla rakip savunmaya direkt geçebilen, delebilen, potaya direkt bitirebilen ya da uzunu besleyebilen bir özelliğe sahip ve bu noktada gerçekten bu gücünü etkili kullandığı zaman durdurulması kolay olmayan bir guard haline dönebiliyor. Fakat e, bunun dışında fena olmayan bir şut mekaniği var. Yani güvenilir bir şutu olduğunu söylemek çok kolay değil. Fakat ritmini bulduğunda, gününde olduğunda dış şutlarda da durdurulamaz bir silah dönüşebiliyor. Fakat ne yazık ki bu konuda net bir istikrar yok. Yani bazı maçlardaki Fenerbahçe maçı, özellikle Panathinaikos Fenerbahçe maçında atmış olduğu yirmi sekiz sayıda bulduğu ciddi bir üçlük yüzdesini hepimiz hatırlıyoruz. Fakat ne yazık ki bu istikrarını düzenli olarak gösteremediğini, bu becerisini düzenli olarak sahaya yansıtamadığını da söylememiz gerekiyor. E, gelişime açık yönlerine baktığımızda ise ne yazık ki karar verme konusunda temel problemler olabilen bir guard. E, zaman zaman topla çok oynamayı seven ve oyunu zorlayabilen bir profile sahip olması e, takımları için sıkıntı yaratabiliyor. E, takımdan çok kendini oynadığı zamanlar da oluyor. O yüzden e, Nemanja Nedovic hakikaten kontrol edilmesi gereken, e, mental anlamda sürekli olarak e, üzerine çalışılması gereken bir oyuncu. Fakat oyuncunun sahip olduğu özellikler ve bu sene özellikle oyuna getirmiş olduğu olgunluk onu EuroLeague seviyesinde ve Fenerbahçe için ciddi bir opsiyon haline getiriyor. Evet arkadaşlar, bakalım Fenerbahçe'nin Nedovic ısrarı bir transfer başarısına dönüşebilecek mi? Ben de bu konuyu merakla bekliyorum. Ee, kanalımızda Fenerbahçe Beko ve Fenerbahçe ile ilgili transfer gündemleri değerlendirmeyi devam edeceğiz. Lütfen bizi yalnız bırakmayın, abone olun, videolarımızı paylaşın. Ee, yeni ve başarılı günlerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe.